Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte garip web oyunlarını inceleyeceğiz. Garip dediğim yani böyle, bu oyun hiç garip değil, çok çok güzel bir oyun. Nasıl giriş yapabiliriz? Ya şöyle ben bunu yazarım da, bu bir motor yarışı ama flash şeyiniz olmalı. Buraya 3D motor oyunları yazdığınızda en başta böyle bir şey görürseniz şeyin altında buna basacaksınız. Burada gördüğünüz gibi 3D motor, içlerinden en iyisi bu. Başkalarıyla yarış yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Burada Flash Adobe Software olmalı. Eklentiyi ben yüklerim sonra. Bu oyun çok çok güzel bir oyun arkadaşlar. Yani böyle başkalarıyla dediğim bilgisayara karşı yarış yapıp birinci olma hırsınızı ateşleyen bir oyun. Bu oyunu sizlere öneririm. Ben sonraları bu oyun için bir video çekerim. Bugün çekerim belki de. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Abone olup like atmayı unutmayın. İyi günler.